Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber mitoz bölünmeyi işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Ama videoya geçmeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Bizim abone sayımız çok çok az, yok denebilecek kadar az olduğundan dolayı lütfen kanalımıza abone olun arkadaşlar. Rica ediyoruz sizden. Biz sizin için en iyi eğitim, size en iyi eğitim vermeye çalışıyoruz arkadaşlar. Videoları da like atın arkadaşlar. Anlamadığınız yerleri bize sorun. Çünkü biz sizin için en iyisini istiyoruz. Bakın şurada da aç kısmı var. Açıyorum. Evet, yine tekrar ediyorum. Kanalımıza abone olun. Like atın arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Ya öğretmenim, bu mitoz ne? Zor mu? Arkadaşlar sakin olun. Panik yapmayın. Mutlu olun. Şimdi mitoz aslında arkadaşlar yaralarımız nasıl iyileşir sorusuna mitoz cevap verir. Boyumuz nasıl uzuyor, nasıl gelişiriz? Bunun cevabı mitozda saklıdır arkadaşlar. Hücreler neden ve nasıl bölünür? Bunun cevabı da mitozda saklı. Yani bu soruların tüm cevabı mitozda saklı. Bakın burada bir çiçek koymuşuz değil mi arkadaşlar? Bu çiçek hücreleri nasıl bölünüyor? Yaralarımız nasıl iyileşiyor? Düştüğümüzde Allah korusun yaralarımız nasıl kapanıp nasıl iyileşiyor? Ya da bu kız gibi boyumuz nasıl uzuyor arkadaşlar? Bunların hepsi mitozda saklı. Evet, şimdi diğer sayfamızda mitozu iyice tanıyacağız arkadaşlar. Arkadaşlar etraftan birkaç ses gelebilir. Bu yüzden sizden çok özür diliyorum. Biz dersimize devam edelim. Mitoz. Tek hücreli canlılarda üremeyi, çok hücreli canlılarda ise üreme hücresi oluşumu sağlar. Öğretmenim bu ne demek? Tek hücreli canlılara örnek olacak verirsek. Amip, öglena bunlar tek hücreli canlılardır. Çok hücreli canlılarda da insanlar, hayvanlar, bitkiler düşünebiliriz. Bu mitozdur. Mitozun tanımı bu. Peki öğretmenim, hücre bölünmesi ne demek? Hemen bakalım. Şu yaklaştım ben kamerayı. Hücreler çok büyüdüklerinde bölünürler. Mitozda hücre bölündükten sonra iki yeni hücre meydana gelir. Ve ana hücre ile oluşan hücrelerin kalıtsal bilgileri, yani kalıtsal bilgi, yani kromozom sayısı, gen bilgileri, Şöyle bir dakika. Ve DNA'lar birbirinin aynısıdır arkadaşlar. Hiçbir farklılık yoktur. Öğretmenim nasıl yani? Bakın bu çok büyümüş bir hücre, ana hücre. Bu hücre bölünüyor. Daha sonra birbirinin aynısı olan iki tane hücre meydana geliyor. Buna biz mitoz bölünme diyoruz. Yani hücre bölünmesi buna verilir. Öğretmenim peki bu mitoz bölünme şurada hazırlık evresi falan yazmışsınız. O ne öğretmenim diyeceksiniz. Hemen hazırlık evresine bakalım. Hazırlık evresi DNA kendini eşliyor. Yani DNA'nın kendi eşlemesi DNA'lar kromozomlara dönüşüyor arkadaşlar. Şu görsellerde görmüş olduğumuz gibi. Peki öğretmenim neden DNA'lar kromozomlara dönüşüyor arkadaşlar? Çok rahat hücre bölünebilir DNA kromozomlara dönüştüğünde. Bakın bu kromozom hatırlarsınız X şeklinde bir yapıydı. İnterfaz evresi. Çekirdek zarı kaybolur, kromozom iğ ipliklerini tutunur. Görselde görmüş olduğumuz gibi. Çekirdek zarı artık kaybolmuş ve kromozomlar iğ ipliklerini tutunmaya hazırlıyor. Peki öğretmenim bu iğ iplikleri ne? Arkadaşlar hatırlarsınız biz sentrozom organeli hatırlarsınız. Sentrozom. Bu organel neydi? Hayvanlarda vardı ve sadece bölünmede görevliydi. Eğer bunları karıştırırsa hücre ile ilgili organellerle ilgili videomuzu da izlemeyi unutmayın. Bu sentrozom organeli şöyle bir yapıydı. Şöyle bir şeydi işte. Bu kromozomlar burada ya arkadaşlar, dağınık bir şekilde. Buradan iğ iplikleri denilen ince ipleri çıkartıyor. Kromozomlar da bunları tutuluyor arkadaşlar. Tabi bakın burada iki tane vardı. Bir kutupta, birisi bu kutuplara çekilmişler, artık iğ iplikleri çıkıyor. Buna interfaz evresi deniliyor arkadaşlar. Şimdi diğer evreleri de göreceğiz. Diğer bir evremizin adı profaz evresi. Porterfaz diye olacaktı ama <laughs> yanlış olmuş. Kromozomlar hücrenin ortasına diziliyor. Şu görselde görüyorum. Yani ekvatora diziliyorlar direkt arkadaşlar. Tamam mı? Buna dikkat edin yani. Kromozomlar ekvatora düzleme artık. Bir diğer evremiz metafaz evresi. Kromozomlar zıt kutuplara çekiliyor. Yani aslında bu görsel şöyle olacaktı. Evet, doğru görselimiz ama şöyle yarısları kromozomların buraya geliyor. Yarı kromozomlar da buraya geliyor arkadaşlar. Tamam. Metafaz evresinde bunları. Anafaz evresinde ne oluyor peki? Çekirdek zarı oluşuyor ve iğ iplikleri kayboluyor. Telofaz evresinde sitoplazma bölünüyor. Telofazda biraz duracağım. Şimdi biliyorsunuz telofaz hayvan ve insan hücrelerinde, yani hayvan hücreleri, insan hücreleri aynı. Sitoplazma bölünmesi buğumlanma olarak gerçekleşiyor.
Ama biliyorsunuz bitkilerde bitki duvarı dediğimiz bir yapı var. Arkadaşlar. Bu yapı sert bir yapı olduğundan sitoplazma kolay kolay bölünmüyor. Bitkilerde de aralemel adı verilen şekilde bölünüyor. Buna dikkat edin. Bu %100 sınavda çıkacak. Ama öğretmenim ben bu kadar bilgiyi nasıl aklımda tutacağım? Bunu da şu şekilde Milli Eğitim yani kodluyoruz. İzmirli Profesör Mete annesine telefon etti. İzmirli interfaz, Profesör Porterfaz, Mete Metefaz, annesine anafaz, telefon etti de telefaz. Yani bunu böyle kodlamamız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar kamera biraz sallanıyor, özür dilerim. Anlayışla karşılarsınız umarım. Şimdi ilk önce doğru mu yanlış bir kısmı var. Doğru olanı yanlış olanları da çarpı işareti koyacağız. Mitoz bölünme sonucu iki yeni hücre oluşuyor. Bu doğrudur arkadaşlar. Mitoz bölünme sonucu, şöyle ben direkt D'ye koyayım. İki yeni hücre oluşuyor. Hücreler bölünmez. Hayır. Hücreler kesinlikle bölünüyor ve mitoz bölünme sayesinde hücreler bölünüyor dedik. Bu yanlış. Sitoplazma hücrelerde hayvanlarda boğumlanarak bitkilerde ise aralemel şeklinde görülür. Bu da yine doğru bir bilgi arkadaşlar. Saçımız ve tırnağımızın mitoz bölünme sonucu uzar. Evet, saçımızın tırnağımızın uzaması mitoz bölünme sonucu gerçekleşiyor arkadaşlar demiştik zaten. Mitoz bölünme tek hücre canlılarda üremeyi sağlar. Doğru arkadaşlar. Mitoz bölünme tek hücre canlılarda üremeyi sağlıyor. Mitoz bölünme sonucu oluşan iki hücrenin kalıtsal bilgileri birbirinden farklı. Yani kalıtsal bilgiler şimdi gen bilgileri, işte DNA'lar, kromozom sayısı. Kalıtsal bilgiler her zaman aynıdır. Bu yanlış bir bilgi. Evet arkadaşlar, mitoz bölünme sayfamızı da burada bitirdik. Lütfen kanalımıza abone olun. Dediğim gibi abone sayımız çok çok az. Sizin sayenizde biz abone sayımızı güçlendirebiliriz ve sizler de çok iyi şeyler öğrenebilirsiniz bizden. Görüşmek üzere. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Anlamadıklarınızı sorun. Görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz. Eğer bu konuyu anlamadıysanız sadece bununla yetinmeyin. Test çözün mitoz bölümüyle ilgili ve organeller videomuzu da izlemeyi unutmayın. Orada bu sentrozom organelini, yani organelleri de rahatça öğrenebilirsiniz bu mitoz bölümü için. Görüşürüz.